Güneş gökyüzünde pırıl pırıl parlarken anne ayı sevimli yavrusu minik pençeyi uyandırdı. Günaydın benim güzel yavrum. Bugün seninle sabrı ve yardımlaşmayı öğreneceğimiz harika bir gün olacak. Birlikte ormanın derinliklerine doğru yola çıktılar. Minik pençe heyecanla etrafta koştururken gözüne bir bal peteği takıldı. "Anne, bak bal, hemen yiyebilir miyim?" diye sevinçle bağırdı. Anne ayı gülümseyerek cevapladı. "Dur bakalım aceleci yavrum. Önce bu balı yapan arılara teşekkür edelim. Hem sabırlı olursak her şey daha lezzetli olur, unutma." Biraz ileride yaşlı bir kaplumbağanın çukura düştüğünü ve çıkmaya çalıştığını gördüler. Minik pençe hemen annesine döndü. "Anne, ona yardım etmeliyiz." Annesi başıyla onayladı. "Elbette yardım edeceğiz. Başkalarının zor anlarında yanlarında olmak bizi daha iyi kalpli yapar." Birlikte kaplumbağayı kurtardılar. Akşam eve döndüklerinde minik pençe annesine sarıldı. "Anne, bugün en güzel macerayı yaşadım. Sabretmeyi, paylaşmayı ve yardım etmeyi öğrendim." Anne ayı da yavrusuna sımsıkı sarıldı. İşte bu, gerçek macera budur yavrum. Kalbimizi güzelleştirmek. Böyle güzel hikayeler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.